Merhaba. Bugün kelimelerin yolculuğunda hepimizin içinde taşıdığı ama kimi zaman dile getiremediği bir ihtiyaca geliyoruz. Ait olmak. Bir yere, bir insana, bir topluluğa ya da bazen sadece kendimize. Ait kelimesi Arapça kökenlidir. Aid kökünden gelir. Anlamı dönen, bağlı olan, ilişkilendirilen. Türkçe'de çoğunlukla bir nesnenin kime ya da neye bağlı olduğunu ifade ederiz. Bu kitap sana ait, o yer ona ait derken. Ama ait olmak dendiğinde bu sıradan bir sahiplenmeyi aşar. Burada işin içine kimlik, bağ ve aidiyet duygusu girer. Ve bu duygu insanın psikolojisinin en temel taşlarından biridir. Psikolojide ait olmak, psikoloji bize şunu söyler. Ait olmak insanın en derin ihtiyaçlarından biridir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde güvenlikten hemen sonra gelir. Bir insan aç da olabilir, yorgun da olabilir. Ama en ağır acı yabancı kalmaktır. Kendini hiçbir yere bağlanamamış hissetmek. Modern dünyada ait olamamanın karşılığı yalnızlıktır. Ama yalnızlık sadece bir boşluk değil. Bazen de insanı kendi iç yolculuğuna zorlayan bir öğretmendir. Benim de hayatım boyunca en temel sorunlarımdan biri bir yere ya da bir insana ait hissedememek oldu. Bu duygu beni sık sık derin bir yalnızlığa sürükledi. Ve kabul ediyorum, bu his insanın yaşayabileceği en zor duygulardan biri. Ama aynı zamanda bana şunu da kattı. Odaklanma, kendi yolumu arama gücü, yeni şeyler yapma, yeni yollar deneme cesareti. Yani bu zorluk bir yanıyla acı verici olsa da öte yandan beni sürekli ileriye taşıyan, keşfetmeye çağıran bir itici güç oldu. İşte ait olmanın psikolojisi böyle çift taraflı bir deneyimdir. Hem incitir hem de dönüştürür. Felsefede bu konu insanın varoluştaki yeri tartışmalarında karşımıza çıkar. Sartre'a göre insan dünyaya atılmıştır. Köksüz ve yalnızdır. Camus için hayat absürttür. İnsan kendini bir yabancı gibi hisseder. Ama başka düşünürler ait olmayı insanın özgürlüğünü daraltmayan bir bağ olarak görürler. Montaigne der ki, İnsan topluluğa katıldığında kendi varlığını daha iyi hisseder.
Yani bir tarafta yabancılaşma, diğer tarafta bağ kurmanın huzuru. Ait olmak tam da bu ikisinin arasında duran bir köprüdür. Batı dillerine ait olmaya baktığımızda İngilizce'de belong kelimesi kullanılır. Kökü long yani uzanmaktan gelir. Aslında bir yere uzanmak, orada yer bulmak demektir. Belonging ise aidiyet duygusu. Yani bir toplulukta kendini evinde hissetmek. Fransızca'da appartenir, Latince ad partem, bir parçaya ait olmak. Batı dillerinde aidiyet hep bütünün parçası olma üzerinden anlatılır. Türkçedeki ait olmak ise hem parça bütün ilişkisini hem de duygusal bağlanmayı içerir. Bu da bize şunu düşündürür. Aidiyet kültürlere göre farklı biçimlerde anlatılsa da özü evrenseldir. Tasavvuf geleneğinde ise asıl aidiyet Allah'a yönelir. Dervişler bu dünyayı bir misafirhane görür. Hiçbir yere tam olarak ait hissetmezler. Çünkü asıl aidiyetleri O'nadır. Bir derviş şöyle der: Ben ne toprağa, ne mala, ne makama aitim. Ben yalnızca O'na aitim. Bu bakış açısı aidiyet ihtiyacını dünyevi bağların ötesine taşır. Ve belki de gerçek huzur bu aidiyeti hatırlamakla bulunur. Peki gündelik hayatta ait olmak nasıl hissedilir? Bazen bir sofrada herkes gülerken sen de o kahkahalara katıldığında, bazen bir dost yanında hiçbir şey söylemeden oturduğunda, bazen de kendi odanda, kendi varlığını kabul ettiğinde. Ait olmak her zaman büyük şeyler değildir. Bazen bir göz temasıdır. Bazen küçük bir "ben de buradayım" cümlesidir. Ama ait olamamak en çok da kalabalıklar içinde hissedilir. İçinde bulunduğun ortamda görünmez gibi olmak. İşte en ağır yalnızlık budur. Ait olmak, bir kimlik, bir bağ, bir ihtiyaç. Ama bazen de bir yalnızlık yolculuğu. Belki de hayatın en önemli sorusu şudur: Ben nereye, kime, hangi kalbe aidim? Ve bazen cevabı şudur: Ait olmak bir yere sığmak değil, kendini bulduğun yerde var olabilmektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.